Bravo. Kelimeler anlatmıyorsun, gözlerin söyler. Kimleydin o gün aslında?
Telefonu açmadığında aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle, durma öyle.
Seni görenler varmış orada, el ele tutuştun mu? Cevabını versen doğru mu yoksa? Kelimeler anlatmıyorsun, gözlerin söyler. Kimleydin o gün aslında? Telefonu
açmadığında
aldattın mı beni, bunu yaptın mı? Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle.
Bunu yaparken de başkasına değil, ilk önce kendin şey yapacaksın. Mesela ben bana güzel geldi ama bunu millet bence dinlemez deyip onu atmak olmayacak yani.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma.
Onlar ipe sapa gelir şeylerdir. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeylerdir.
Hani arada bölüyorlar, durdurup söylemeye başlıyor.
Seni seviyorum dedim, yalan, yalan. İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında kelebekler. Görürsen bir gün şaşırma.
Mesela bunun bak biraz daha yüksek konuşması çok
Beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırak.
Bravo.
Şey geldi aklıma. Şarkı harici
Küçük bir mola vereceğiz arkadaşlar.
şarkı işini yapıyor.
Sonra devam etmeyi düşünüyoruz. Devam etmeyi de biliriz. Herkese teşekkürler.
Böyle yapsam böyle yapmam.
Küçük arkadaşımıza bir şarkı yapalım o zaman. Kaç yıl oldu?